Sen sağ olasın.
Tamam.
Ben toplayayım.
Tamam.
Köyde iş çok ha, kayısı işi çok.
Tamam teyze. Sen yeter ki gel, de ki bana otuz tane gönüllü ver.
Tamam yok.
Tamam. Bak kaç kişiyiz burada. Toplanmışız. Sen de ki şuraya götür, biz götürelim. Sonra yanında seninle beraber alışveriş yapalım. Sonra alıp götürelim.
Buyurun. Baba. Abla bir elma iki buçuk dört kilo lira ya. Abla elma iki buçuk dört kilo lira ya.
Korkma sönmez bu şafaklardan yücelen sancak, sönmeden yurdumun üstüne tüten en son olacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Tane beş, tane altı. Başka bir şey. Tamam biz seni bekliyoruz.
Beş lira.
Sen ne yapıyorsun abi? Arkandayız biz. Poşetini ver, bize alışveriş.
Marol iki, maydanoz beş yüz. Marol iki, marol iki, marol iki.
bir, iki, üç, dört. Dört, beş, dokuz.
Gel abi. Abi. Hayırlı işler. Maşallah kazandı kalabalık.
Çok teşekkür ederim. Kızılay'dan gelen gençlerimiz yardımcı oldular. Bana bir evlat kadar destek oldular. Allah razı olsun. Dualarım onlarla beraber. Çok çok teşekkür ediyorum. Bugün düştüm, kolum kırıldı. İyi ki de bu çocuklar bana rastladı. Yani olmasaydı bir şey de götüremeyecektim.
Bize herkese yardım ediler. Onun için hepsine teşekkür ederim. Yardımcı oldular pazarda falan. Onun için medikalin oraya da gideceğim. Onun için eşyalarımı taşıyorlar. Gelsin, Allah razı olsun.
Ee, Yaşlar Haftası münasebetiyle yaşlarımızın poşetlerini, sebzelerini, meyvelerini taşıdık. Ee, Genç Kızılay ekibimiz de bizimle birlikte. Hep birlikte Genç Kızılay Elazığ olarak bugün böyle bir etkinliğe imza attık. Çok güzel geri dönütler de aldık. Güzel duygu yüklü anlar da yaşadık. Ekibimize, bütün arkadaşlarımıza, gönüllü arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Böyle etkinlikler yapmaya devam edeceğiz inşallah. Yapabiliriz diye oturduk, düşündük. Dedik ki e, önümüzde bir cumartesi pazarı var. E, ve yaşlarımız biliyorsunuz hem pandemi şartları olsun hem de yaş gereği olsun e, rahat burada iş göremiyorlar. E, sebzelerini, meyvelerini taşıyamıyorlar. Dedik gidelim birer yardımcı olalım. Zaten biz bu iş için buradayız. E, bir kalbe bile dokunursak bu bizim için yeterli.